Bana katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmem ama bir hakikat var ki o da şu: İslam coğrafyalarının hiçbir yerinde şu anda liyakat istenilen oranda hak ettiği çerçevede yer almıyor. Bu İslam coğrafyalarının içerisine bu güzel memleket de dahil. Yani ben bu memleketi ayrı düşünmüyorum. İslam coğrafyaları dediğimde bu memlekette o coğrafyalardan bir coğrafya, hatta o coğrafyaların kalbi öyle saysak inanın ki hiçbir mahsuru yok. Bu tarihten gelen, tarihin getirdiği o ağır yükten, o emanet sorumluluğundan neyse bu memleketin farklı bir yeri var bu ümmetin içerisinde. Bu memleket eğer İslam coğrafyalarının kalbi ise, böyle bir fonksiyonu varsa gerçekten kalpte de bu noktada zaafiyet var. Bedenin geri kalan yerlerinde de zafiyet var. Bugün İslam coğrafyalarını gösteren bir harita önünüze koyduğunuzda ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki hiçbir yerde ne emanet, ne ehliyet, ne liyakat, ne adalet hak ettiği oranda yok. Olmadığı için böyle bir kavramı konuşmanın çok daha mühim bir anlamı var. Çünkü konuşmak, bir şekliyle gündem etmek, bir şekliyle bunu bir kendimize dert edinmek en azından bazı şeylerin yeniden oluşmasına zemin hazırlayacaktır. Biraz da meseleyi bu çerçeveden bakın. Yoksa biz ahlak yılında ahlakla alakalı çok başka konularda konuşabilirdik. Ferdi ahlakın üzerinde yoğunlaşabilirdik. Yalanı konuşabilirdik, gıybeti konuşabilirdik, işte dedikoduyu konuşabilirdik, haseti konuşabilirdik, riyayı konuşabilirdik. Evet, yeri geldikçe konuştuk, daha yıl devam ediyor, sonlara doğru da konuşacağız. Ama ben fert ve toplum olarak çok ciddi bir biçimde sıkıntısını yaşadığımız bu anahtar kavramları biraz olsun sizlere hatırlatmak istedim. Çoğunluğu da genç olan kardeşlerim yarın hayatın içerisinde belli yerlere geldiklerinde bu kavramların onlara yüklediği sorumluluk olduğu için hiç değilse biraz olsun eğer bu noktada bir katkı sağlayabilirsek, biraz olsun bu kavramların zihin dünyamızda oturmasına ciddi bir biçimde eğer bir güzellik oluşturabilirsek bu bizim için iyi bir amel olacak, salih bir amel olacak. Allah da bundan bizi ayırmasın.